Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine beraberiz. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Bugün sizlere son durum videosu çekmek istedim. Uzun uzun zamandır çekmiyordum ama biliyorsunuz çekilişler oldu. Lider Pet Shop olsun, Alsancak Pet Shop olsun. Bu güzel pet shoplarda çekiliş videoları çektik. Bunlarla süreçler biraz uzadı ama mecbur sizlere daha böyle güzel bir yani herkes faydalansın diye bazı videoları da uzattık arkadaşlar. Durum öyle. Tabi bu arada da son durum videosu pek çekemedik. O yüzden de bugün biraz fırsat buldum. Bu aralar çok yoğunum arkadaşlar. Fırsat buldum. Hemen dedim hani son durum videosu çekeyim. Takipçilerimize, arkadaşlarımıza güzel bir video inşallah olur. Son durumda neler oldu arkadaşlar? Bunları hemen size anlatacağım. Yani güzel gelişmeler oluyor. Güzel balıklarımız ürüyor. İşte yeni bir çöpçü türümüz geldi. Durum böyle. İnanın hala her videoda böyle bir heyecan oluyor insan. Çünkü sonuçta bir şey kaçırmak istemiyorum. Hani gözümden kaçıp da size söylemediğim bir şey olursa diye üzülüyorum sonrasında. Durum böyle. Şimdi zaten sizlere göstereceğim tek tek içerikleri arkadaşlar. Hani balıkları göstereceğim. Betalardan yavru aldım. Onları göstereceğim arkadaşlar. Elimizdeki betaları göstereceğim. Elimizdeki lepistesleri göstereceğim. Anlatacağım. Durum böyle. Bakalım inşallah güzel bir video olur. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayalım. Tabii bir hayal ama 2000-3000 beğeni istiyorum ama tabii olursa olmasa diye bir şey yok. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bana en büyük destekleriniz kanalıma abone olup yorum yapmanız ve beğenmeniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyenlerden de, izleyenlerden de, onlardan da Allah razı olsun. Elimden geldikçe sizlere güzel böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Hatam varsa da kusura bakmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım videomuza. Burada Dark Blue ailesi var arkadaşlar. Bir erkek bir dişiden üreyerek damızlık altları oluşmuş. Tahmini 5 dişi 5 erkek şeklinde Dark Blue ailesi var burada. Tabii 2-3 gün öncesinde de şöyle bir bilmiyorum net görebiliyor musunuz ama 45 adet, yani 40-45 adet civarı da şöyle açayım ben. Lepistes yavruları oldu. Bunlar da tabii birinci damızlık anaçtan olan yavrular. Tahmini 40-45 adet var arkadaşlar burada. Yer olmadığı için bunları sahiplendireceğim. Buradan da böyle güzel sağlam kan beslemek isteyen arkadaşlar da buradan da onlara da söylemiş olalım. Haberler olsun. Yan tarafa hemen geçiyoruz. Burada Metal Black Snake Snake'in Ribbon dişlerimiz var. Genç damızlıklar arkadaşlar. İçerisinde görmüş olduğunuz bu erkek benim kendi anaç kolonimin erkeği. Yanlarına attım. Kanlarına farklılık güncellensin diye o şekilde yaptım. Bakalım inşallah. Şu an bunlardan da isteyen olan arkadaşlar da bilgileri de verilir. Tabi yorumlar kısmına bırakacağım Facebook ve Instagram adreslerinden de oradan da bana ulaşarak arkadaşlar bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Burada dişleri var. Burada da düz erkekler var. Biliyorsunuz ribbon kanı, yani şöyle anlatayım hemen. Bu mesela bak şu düz dişi. Bu alttaki olan uzantı erkeklerde dişleri döllememe gibi sıkıntı olduğu için dişilerde ribbon olacak. Erkeklerde de düz kan olacak arkadaşlar. Yani düz olması gerekiyor. Ribbon erkekler yani çalışıyor mu derseniz de belli boya kadar arkadaşlar umarım illaki çalışıyordur. Tabii bunlar su içerisinde döl bırakan canlılar. Bizim gözlemlediğimiz bu şekilde. Tabii bilgilerimde herhangi bir yanlışlık olursa da kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Ben bu şekilde teyit ederek biliyorum. Bilgilerimi tazeliyorum arkadaşlar. Sizlere doğru bilgi vermek için. Hemen aşağı tarafta da yine bir Dark Blue Ribbon ailesi var arkadaşlar. Kolonisi var. Bunlar da yani 3'e 3 koloniden oluşan, üreyerek hani devam eden arkadaşlar kolonimiz. Dişlerimiz ribbon. Tabii içinde düz, düz de illaki atıyor. Hemen şöyle size dişlerden ribbonları umarım net olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın şu dişi ribbon. Karnı dolunda bugün yarın Allah'ın izniyle yavrulayacağını düşünüyorum. Yine burada erkekleri buraya ayırdım. Şöyle söyleyeyim, dişili erkekleri mümkün mertebe arkadaşlar yerim oldukça ayırmaya çalışıyorum. Çünkü dişlerin yorulmaması gerekiyor. Tabii şöyle güzel bir poz vermiş Trillentus. Şöyle pozu da gördük arkadaşlar. Yani dediğim gibi dişler pek yorulmaması gerekiyor. O yüzden de erkekleri hem dinlendiriyorum hem de sırayla bunları takip ederek dişlerimizi yani doğum için hazırlattırıyorum arkadaşlar. Durum orada o şekilde. Hatta şöyle de size hemen göstereyim. Burada da yine bir 2 haftalık olacaklar yavrular var. Bunlar da tabi Artemia falan yiyorlar arkadaşlar. Durum orada o şekilde. Dediğim gibi burası Dark Blue Ribbon. Şu anda bunlar hazırlanma aşamasında. Bunlar şu anda sahiplendirilme gibi söz konusu değil arkadaşlar. Soran arkadaşlarımız bayağı var ama değil. Burada da elektrik Moscow Blue lepisteslerimiz var arkadaşlar. Bu da bir dişi bir erkekten üreyen kolonimiz. Bununla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da yorumlar kısmına bırakmış olduğum Instagram ve Facebook adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Burada da böyle bir kolonimiz var. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Burada da şuradan başlayayım. Burada arkadaşlar bugün buradaki aparat, buradaki bölmüş olduğum cam vardı. Bu camı bugün aldım. Mecbur dişi ve erkekleri de birbirlerine karıştırmış bulunduk. Bu da benim kolonim arkadaşlar. Hem alttan gelen damızlık altı genç kolonilerim var. Hem de damızlık olan kolonilerim var arkadaşlar. Burası da böyle yine aynı şekilde Metal Black Snake Snake'in Ribbon kanı taşıyan kolonimiz.
Bunlar da elimden geldikçe arkadaşlar bütün özenli bakımlarını yapıyorum. Burada yine bir 60 civarı, belki daha fazla bilmiyorum ama yine aynı şekilde yavruları mevcut. Burada Artemia yedikten sonra işte bir ay, bir buçuk ay sonra arkadaşlar boylandırmak için aşağıdaki ana tankı alıyorum. Onu da şimdi size hemen göstereceğim. Burada Napoensis corydoras çöpçülerimiz var arkadaşlar. Burada da bir 10 adet var. Bununla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Şu arka taraflarda falan da var. Şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu yavru çöpçüler de panda çöpçülerim, panda yavrularım. Her akvaryumda elimden geldikçe atıp orada boylandırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Burada Albino King Cobra Red Tail ve Albino King Cobra Red Race diye bir tür. Bu da güzel bir tür arkadaşlar. Maşallahlarınızı eksik etmeyelim. Yani elimden geldikçe bunlara da bakıyorum arkadaşlar. Yani renkleri gördüğünüz gibi gayet baskın renkleri var. Full red gibi. Bunların iki biraz daha koyu diye düşünüyorum. Tabii ki zevk ve göz meselesi. Size hemen şöyle mesela arkadaşlar şu gördüğünüz erkek Albino King Cobra Red Race diye geçiyor. Yani başından kuyruğuna kadar desenleri mevcut. Bu bu şekilde. Şu da başından gövde bitimine kadar kobra deseni, kuyrukta tail, red tail olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere belirteyim. Burada da yine dişilerimizi ayırdık. Hatta buraya da arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki rafya sistemi var. Ve lepses yavruluğu koymuşsunuz. Ne alaka falan diye. Şimdi dişinin karnı çok dolu. Yani dişiler bile peşinde geziyor. Yani o yüzden yani şu anda bir iki günlük burada duruyor. Tabii günlük iki güne bir içindeki suyu tamam su geçişleri var ama tazeliyorum arkadaşlar. Hani balık burada mağdur olmuyor. Takip ediyorum sürekli. Çünkü buradaki en ufak bir canlının bana vebali, yani günah vebali benim üzerime. Ne olursa olsun amaç yavru almak değil, buradaki hayvanın sağlığı bizim için çok önemli. Burada da dişi betalarımız var. 4 adet. Bunlar da pazartesi günü Tunceli'ye gidecek. Murat kardeşimize. Ona da buradan hayırlı olsun diyorum. Şu da bizim kanalımızın logosu arkadaşlar. Durum orada o şekilde arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde Albino King Cobra Red Tail ve Red Race'in yavruları mevcut. Burada yine tabi size yukarıda az önce bahsetmiştim. Buradaki şu camı yukarıdan arkadaşlar, yani şu kısımdan aldım. Buraya ilave ettim. Çünkü burada diş erkekleri belli olan, yetişkine erişmiş olan ufak lepseslerimizi buraya ayırıyorum. Ya bu boyda ayırmaya başlıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hani diş erkekleri ayırıyorum. Ya çünkü yani ufak hani daha damızlık altı olmamış hayvanların hani hamile kalmamasını istiyorum. Çünkü hayvanlar yoruluyor. O yüzden damızlık altına gelmeden de böyle bir şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Durum burada bu şekilde.
Şöyle göstereyim. Burada işte albinoların yavruları var arkadaşlar. Hatta şurada da hemen bunu da göstereyim. Mesela burada da yine bir 4 gün önce falan olan bir yavruları var. Artemia falan gayet güzel bir şekilde yiyorlar arkadaşlar. Orada o şekilde. Hemen en aşağıda burada arkadaşlar yine Metal Black Snake Snake'inin 54 tane yavrusu var. Burada yine boylanıyor. Tankımın ölçüleri 125'e 40'a 35 şeklinde. Güzel. Yani balık boylandırması için gayet uyumlu. Tabi buradan da dişi erkek olarak da 2 hafta içerisinde ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Durum burada da bu şekilde. Şöyle yavaş yavaş yapıyoruz. Gösteriyorum arkadaşlar. Burada da durum bu şekilde. Hemen diğer tanka geçiyoruz. Arkadaşlar burada hatta şu üstten başlayalım. Bu erkeğimiz biraz yorgun. Half Moon Plaket Beta. Bu şekilde biraz yorgun arkadaşlar. Bunu da az önce arasındaki bölme kağıdı aldım. Hem siz görün diye. Bunlar da VT betalarımız. İkisi de erkek. Kırmızı renkte. Ben arkadaşlar bu şekilde koyuyorum ama bunların günlük belli bir oranda sularını tazeleyerek su değişimleri yapılıyor. Ve hayvanları bu şekilde birbirlerine görerek hayvanların yorulmamasını arkadaşlar elimden geldikçe özen gösteriyorum. Yani şöyle koyuyoruz bunları. Ve üzerinde havayla temasını pek fazla almaması için bunu koyuyorum arkadaşlar. Yani burada bir amaç birbirlerini görmeyip yorulmamaları. Ya çünkü hayvan kondisyon olarak yani bayağı bir yoruluyor. Yine burada Chrome Tile betamız var. Yine burada aynı şekilde. Şu üst kapağı tabii kapalı değil. Şöyle sadece hava temas etmemesi için yapıyorum. Bu şekilde durum burada o şekilde arkadaşlar. Burada da panda koridoras çöpçülerimizin yine bir ailesi var, kolonisi var arkadaşlar. Burada da düzenli yavru aldığım pandalarım mevcut. Bugün de hatta şöyle yumurtalar var. Tabanda yine yani toplam bir 30 civarı falan bugün almış olduğum yumurtalar var arkadaşlar. Tabii canlı kurt verdiğiniz ertesi günü 41 kere maşallah kurt yumurtlama olayı gerçekleşiyor. Burada da yine bizim pandaların yavruları var. Burada yine bir 30 civarı falan olması lazım. Bunlara tabii 2 güne bir dip çekim yapıyorum. İçinde salyangozlar falan da var arkadaşlar. Çünkü salyangoz koyuyorum ki tabanda hani yem olsun ya da artemiyaları falan hani tüketip orada herhangi böyle bir hastalığa sebep olmaması için salyangozu mutlaka lepstes yavrularına koyuyorum. Burada Yellow Tiger diye bir tür var. 23 adet. Bunları da bakalım büyüteceğiz. İnşallah güzel bir tür görürüz karşımızda. Allah'ın izniyle. 23 adet var arkadaşlar. Yavrudan çünkü anaçları Sayısı az olduğu için yavrularını aldık. Bakalım büyüteceğiz, bir göreceğiz. İstediğimiz gibi çıkacak mı? Onları takip edeceğim arkadaşlar. Burada benim arkadaşlar maşallah diyelim. Burada özenle bakmış olduğum Red Mosaic Big Ear Ribbon fil kulak lepisteslerim var. Bunlar 3'e 3 şeklindeydi. Erkeğimizin bir tanesi bayağı bir yaşlandığı için onu kaybettim. Ama gerçekten hayvanın üst dorsalları, kuyrukları, anaçların çok güzel ve alttan gelen damızlık altı olan canların da gerçekten ve gerçekten kulakları, kuyruk yapısı 41 kere maşallah muazzam güzel. Hani bunların bu ırkın devamını kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Red Mosaic Big Ear fil kulak diye geçiyor. Erkeklerimiz düz, yani bir şu ribbon. Tabi illaki ribbon da atıyor. Bunları da belirteyim arkadaşlar. Bunlar da dişiler. Tabi ben buraya az önce bahsetmiş olduğum gibi erkek atıyorum. Bir tane dişileri dolduruyor. Ondan sonra erkeği alıyorum. Başka bir erkeğe koyarak herkes sırayla koloniyi genişletiyoruz ve büyütüyoruz arkadaşlar. Yine dişlerimiz burada yine ribbon. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Dişlerimiz ribbon. Burada yine yavrulu aldım. Bunda karnı bayağı dolu arkadaşlar. Çünkü an meselesi doğurması o şekilde. Rafyamız var ama ben işimi sağlam almaya çalışıyorum. Yine şöyle görün. 41 kere maşallah arkadaşlar. Maşallahınızı eksik etmeyelim. Burada yine Black Venezuela Corydoras çöpçülerimiz mevcut. Bu da bize Abdullah abimizin hobihanemize hediyesi. Ona da buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada yine benim yukarıdaki görmüş olduğunuz Red Mosaic Big Ear'lerin fil kulakları arkadaşlar yavrudan yetiştirmekte olduğum işte yavruları öyle söyleyeyim. Yine ribbon arkadaşlar. Hani iyi görebiliyorsanız ribbonları var içerisinde. Dişi, bunlar dişiler. Burada tabii erkek adayı çıkanları, hani gözünden kaçanları onları da alıp şurada bölmüş olduğum yere erkekleri ayırıyorum ki 41 kere maşallah arkadaşlar kulakları görüyorsunuz. Yani patlatmaya başlamışlar. Bu güzel bir kolonimiz arkadaşlar bizim. Bir de farklı bir kan yine ribbon. Onlar da şöyle yine göstereyim. Yine burada arkadaşlar ribbon kanları var. Dişler ribbon. Telefon tam netlemiyor ama. Bu da gövde gri fil kulaklar. Bunlarla arkadaşlar ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da bana yine özelden ulaşabilirler. Dişler yine ribbon arkadaşlar. Işık beyaz olduğu için ribbonlar tam gözükmüyor ama umarım size buradan gözüküyordur diye düşünüyorum. Mesela şu arkadakiler gözüküyor gibi. Arkadaşlar gözükmüyorsa benim Facebook sayfalarımdan bunlarla ilgili videolar zaten mevcut. Oradan da görebilirsiniz. Hemen buradan geçip Hobi odamızda arkadaşlar Rose, bir dişi bir erkek lepistesimiz var. Tabi bunlarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da bana ulaşabilirler. Bir dişi bir erkek olarak. Durum burada da yine bu şekilde. Hemen bizim karides kolonimizin yanındayız. Burada arkadaşlar yine kırmızı ril ve kırmızı rilden oluşan kiraz karideslerimiz var. Bunları da dileyen arkadaşlara da sahiplendiriyorum. Buradan da yine bilgi vermiş olayım. Yine şey dışına falan işte gönderiyorum arkadaşlar. Burada yine moss toplarımız, işte moss bitkisi, karides ortamına uyum sağlaması için elimden gelen buradaki bütün her şeyi de sağlıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yandan çeksem ki şu şekilde. Bakın arkadaşlar, yavruları görebiliyorsunuz pifon üzerinde, yavrudan büyüyenleri. Ya ışık yansımaları oluyor ama bakın şu pifon üzerindeki rili diye geçiyor arkadaşlar. Yine katil salyangozlarımız falan mevcut. Bu da yine bizim kanalımız. Durum burada bu şekilde arkadaşlar. Hemen size arkadaşlar unutmadan beta yavrularımızı da göstereyim. İnşallah gözükürler. Şöyle bir saniye. Evet. Umarım görüyorsunuzdur. Burada da bir haftalık olacaklar. Beta yavrularımız var. Onlara da mama takviyesi falan veriliyor. Buradan da hemen şunu söyleyeyim. Buradan bilgi vereyim arkadaşlar. Beta üreten arkadaşlar, burayı dikkatli dinleyin. Tabii ben bayağı bir üretimde başarılı olamadım ama umarım bu sefer bu partide başarılı olabilirim. Elinizden geldikçe havayla teması kesin arkadaşlar. Beta üreten arkadaşlar, yavrulardan bahsediyorum. Havayla teması direkt kesin. Kayıplarınız pek fazla olmaz. Bir de şu şekilde hava taşı koyarak çok kısık bakın verilen havayı görüyorsunuz zaten. Tek tek yani 2 saniyede bir kere hava veriyor gibi düşünün. Bu şekilde havasını açarsanız arkadaşlar gayet başarılı olacaktır. Ve içine de böyle yavru salyangozlarınız falan varsa bu benim çizgili elma salyangoz, yani Acinosepix diye geçiyor. Durum orada da o şekilde. Arkadaşlar hobihanemde yani hobi odamda benim son durum bu şekilde. Eğer yanlış bir telaffuzda bulunduysam arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten hani bu videolarda direkt çekiyorum. Hani hiçbir şekilde bir kurgu ya da hiçbir şey yapmıyorum. Yani direkt video çekiyorum. O an aklıma ne geliyorsa bu şekilde sizlere videoları çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da lütfen lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.